Abim neredesin sen ya? Aklım sende kaldı. Şenliğe dedin gittin. Sonra sesin soluğun çıkmadı. 9 doğurdum yeminle.
Derviş haber uçurmadım sana.
Yo, ne alaka?
Sana tek bir soru soracağım, bana dürüst ol.
Tabii abi, ne istersen.
Sen Behram Adıvar'ı tanıyor musun?
Abi ne yaptın ya? Nereden tanıyacağım ben? Şu hayattaki tek forsum Derviş babayı tanımak o kadar. Niye sordun ki?
Cihan, bak birader.
Abi, hayırdır? Takip mesafesi aldın. Bir yanlışım mı oldu?
Adamları topla, bazı evrak işleri var.
Ne lazımdı?
Ne işin var senin burada?
Kocamın bir çayını içmeye geldim. Gelemez miyim? Ne haber Cihan?
İyidir yenge, sen nasılsın?
E dökül bakalım. Sen boşuna ayağıma kadar gelmezsin.
Aklım sende kaldı.
Sebep?
Seni tanıyorum Kuzgun az çok. Söylemediğin şeyler var biliyorum. En azından şunu söyle. Behram bizim için tehlike mi?
Her zamankinden farklı bir tehlike yok. Rahat ol.
Neyin peşindesin o zaman? Adamlardan evrak falan istiyorsun.
Bürokratik işler.
Ne gerekiyor yardım edebilirim. Alt tarafı bir evrak Kuzgun. Ha benden istemişsin ha adamlarından. Söylerim asistanlara, onlar hemen çözer.
Gerek yok ki, hallederim ben.
Ay amma kastın Kuzgun. Yardım etmeye çalışıyorum. Söyle ne belgesi arıyorsun?
Babamın ölümüyle ilgili bütün resmi evraklar, belgeler hepsi.
Yusuf amcanın mı? Tamam. Yani kolay buluruz da niye?
Koleksiyonuma katacağım.
Ya Kuzgun bir soruya doğru düzgün cevap ver. Delirtme adamı.
Soru sormadan yapacaksan öğrendin. Az laf çok iş. Tamam.
İyi. Kabul.
Ne zaman sende olur?
Akşama çözmüş olurum herhalde.
Eyvallah.
Sana eyvallah. Alo. Kudret sebebini bilmiyorum ama Kuzgun babasının ölümünü araştırıyor.
Behram'la bunun ne ilgisi olabilir ki?
Bilemiyorum. Ama bana yardımın lazım. Yusuf Cebeci'nin ölümüne dair bütün resmi belgelerin bu akşama kadar elimde olması lazım.
Orası kolay, çözerim. Asıl soru Kuzgun bunu neden araştırıyor?